Bu iki kilo sekiz yüz elli gram gelen yakışıklılarla satmaya devam edelim arkadaşlar. Buranın bir toptan fiyatı var altı yüz lira. Rayiç bedeli. Ben de o fiyattan açacağım. Bunun kilosunu altı yüz bu levreğin. Bu levreğin kilosunu altı yüz. Şuraya
altı yüz elli.
altı yüz lirası sende abi levreğin kilosunun. Var mı altı yüzden fazlası? Kilosudur iki kilo iki nokta sekiz. Evet.
Alıyorum ben altı yüz'e.
Heh, tamam.
altı yüz.
Bakın arkadaşlar iki nokta sekiz. Şöyle yapalım. Ben size şöyle yardımcı olayım. Bir saniye.
Bir milyon yedi, bin yedi yüz lira.
bir nokta sekiz çarpı altı yüz yapıyorum. Buranın yani bin altı yüz seksen lirası abimde, öyle mi?
Evet.
Var mı bin altı yüz seksenden fazlası buraya? bin yedi yüzü geldi buranın.
bin yedi yüz elli.
bin yedi yüz ellisi, bin sekiz yüzü. Var mı bin sekiz yüzden?
bin sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz ellisi, bin dokuz yüzü. Var mı bin dokuz yüzden fazlası? Bunu da oraya yazdım. Aç kardeşim poşeti. Ötekini de öyle yapacağız o zaman. Gel bakalım.
Bu da buraya yazsana.
Efendim? Yok yok, gerek yok, gerek yok. Gerek yok, o da tamam öyle olsun. Bu bir kilo dört yüz gram gelen çipra, çipradan da satmaya devam edelim arkadaşlar. Buraya da böyle olduğu gibi altı yüz elli.
Hoca abi.
altı yüz elli beşi bu nedir?
Sonraki balık.
Bunun bu. Tek tek satacağım onu. Buranın altı yüz elli lirası arkamda, altı yüz altmışı, yedi yüzü, yedi yüz ellisi, sekiz yüzü karşımda, sekiz yüz ellisi yanımda, dokuz yüzü arkamda, dokuz yüz ellisi, bini, bin ellisi var mı bin elliden fazlası? Bunu da Manisa'ya yazıyoruz Mehmet abiye. Şöyle koydum. Yine bir yakışıklı geldi arkadaşlar. üç kilo üç yüz gram geliyor. Buranın da iki bin lira gibi bir fiyatı çıkıyor arkadaşlar. Burada böyle bu levre üç kilo üç yüz gram. Buraya olduğu gibi iki bin. Bu levre olduğu gibi iki bin. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Almak isteyen varsa alabilir. Buranın da bin yüz seksen lira gibi çıkıyor. Burayı da bin yüz elli liraya açıyorum arkadaşlar bu levreye.
Benim, benim, benim.
Kilosunu da söyleyeyim. Tamam Mehmet abicim senin. bir kilo dokuz yüz elli gram geliyor. Kafamı karıştırma Mehmet abi. Buraya bin yüz elliden fazla veren var mı arkadaşlar? Bu levre yazdık bunu da. Abi gitti balık. Gel bakalım sevgili abim. Yemin et. iki kilo sekiz yüz gram geliyor arkadaşlar. Burası da bin yedi yüz lira yapıyor. Bu levreye bin yedi yüzden fazla veren var mı arkadaşlar? bin yedi yüz ellisi geldi buranın. Var mı bin yedi yüz elliden fazlası? Bunu da Kemal abiye yazdım. Abi balık senin, tamam, heyecan yapma, anladım. Fiyat verdi ama ikinci kez sordum farkındaysan. Geç kaldı abi.
Şimdi çok bekleme yaparsan bana orada hakkaniyetsiz bir şey doğuyormuş gibi geliyor. Ben de onu sevmiyorum. Bak şimdi orada bir abim vardı değil mi? Levrek istiyordu o da. Burası da aslında iki bin lira yapıyor. Burayı da bin dokuz yüz elli liraya açıyorum arkadaşlar. Var mı bin dokuz yüz elliden fazlası buraya? Siz de büyük poşet aç. Heyecan yapma, bu balık senin değil.
iki bin lira.
Volkan.